Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçenizde suyunuz var ama güneş enerjiniz, elektriğiniz yok. O zaman ne yapmanız gerekir? Veya enerji, güneş enerjisi kuracak durumunuz yok o anda. Bir tane invertör alıyorsunuz. Aracınız varsa tabii ki en kolayı, en güzeli o. Jeneratöre gerek yok. Taşınabilir jeneratör. Aracınızla. İnvertör mesela bin iki yüz voltluk bir invertör aldım. Tabii çalıştıracağınız cihaz araca yani fazla akım çekmemesi lazım. Ona dikkat etmek lazım. Biliyorsanız veya bilmiyorsanız birinden yardım almanız lazım. Şimdi suyunuz da var. Bahçeye sulayacağınız veya elektriğiniz kesildi işte. Şu anda ilk, ilk yardım çantası bu işte. Sulamada. Aracınızda bulunduracağınız böyle bir şey, yedek. Ondan sonra şimdi bağladım elektriği. Şimdi kabloyu takip edelim. Doğru. Şöyle. Bir tane taşınabilir motor. Şöyle çantalı. Bu iki yüz, iki yüz elli volt yaklaşık hemen hemen akım çekiyor. Burada. Bu da yedek. Her şeyin yedeği bütçen oldu mu almak iyidir yani. Küçük motor. Yani elektriğin durumuna göre. Buradan böyle havuzdan çekiyoruz. Dur havuzu da göstereyim. Dur. Balıklarımı da görüyorsunuz. Maşallah buz gibi suyum var. Suyum şu kadar ama yetiyor. Yaklaşık bir on ton on beş tonluk havuz. Şuradan köşeden hortumdan çıkarmışım. Şimdi gidelim suyu nereye basıyoruz? Gönderiyoruz veya. Bakalım nereye gidiyor. Buradan hortumu takip edelim. Ha, bu hortum gizli hortum. Bu direkt depoya gidiyor bu. Bu buradan oradan ucunu göreceğiz ek yaparak. Bu da fazladan ekstra diğer motor için çalıştırılırsa o direkt şuralardan şuradan şöyle köşelerden doğru direkt depoya gidiyor. Depoyu dolduruyor. Benim şu an enerjim var yani. Sırf birilerinin işine yarasın diye şunu çekiyorum yani şu an. Şu köşelerden bahçeni dolanarak şöyle geliyor.
Bu da depo. beş tonluk. Burayı doldurduğum zaman elektrikli, elektriksiz yardıma koşuyor yani elektriğim olmadığı zaman. Buradan direkt şöyle geliyor. Ek hortum. Şöyle geliyor, şuraya gidiyor. Şu diğer hortum da yerde. Başka motorla diğer sulamak için. Suyu görelim şimdi. Maşallah yani iyi yani. Motorun gücüne göre, araç, pardon, önce aracınızın gücü buna yeterli mi? Çekeceğiniz akımı ona göre ayarlamanız lazım. Aracınız buna elverişli mi? Tesisatı elverişli mi? Peki direkt aküden bağlanıyor ama tabii aküden de aküye de tesisattan dolduruluyor elektrik. O tesisat zayıf olursa iyi olmaz. Takip edeceğiz, bakacağınız iyi mi, kötü mü, ısınma var mı, koku var mı? Ona göre o anda şey yapacaksınız. İşte bu kadar. Böyle depoya doluyor şu an. Suyunuz kirliyse depoya doldururken bir filtre sistemi yapabilirsiniz şöyle. Şöyle bak. Çoraplı falan. Şunu hortumun ağzına taktığınız zaman filtreniz olmuş olur. Deponuza temiz su girmiş olur. Bunu da arada bir yıkarsınız. Tabii çok kirliyse ona göre daha değişik yöntemler kullanmanız lazım. Evet. Hepsi bu kadar. Şu güzel kuşburnumdan bir bakayım bir. Eşi benzeri üç yıldır araştırıyorum, bulamıyorum. Üstleri tüylü. İçleri böyle üstü tüylü böyle olduğu zaman bu tüyler hiçbir zarar vermiyor. İçi böyle bal gibi, lokum gibi oluyor. Şöyle. Bunu karıncalar da çok seviyor. Bunu böyle atıyorum ağzıma. Eriyor. Değişik bir tadı var. Ekşili. Daha çok böyle sanki ketçap tadına benziyor gibi yani. Bunlar kurularını yediğin zaman da hafif bir ekşimsilik var. Hoş bir tadı var. Bak bu normal kuşburnu bunlar.
Bunlar biraz küçük. Bu erkenci bir kuşburnu. Şu erkenci bir kuşburnu. Topladık üstlerinden de birazını ayırdım böyle yemek için. Olgunlaştığı zaman çok tatlı, çok güzel oluyor. C vitamini. Şimdi gidelim aracımızın yanına. Neyse orada gürültü var. Adı inşallah faydalı olmuştur. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.